Merhaba, bugün sizlerle matematikte toplama çıkarma işlemleri yapıyoruz. Gelin videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi buraya altı yüz elli dört yüz elli eşittir sıfır beş beş on onun sıfır elde var bir yedi dört şurayı doğru yapalım. yedi dört daha tabii ki on bir ediyor. Ve görüyorsunuz bin yüz çıktı sonuç. Şimdi diğer toplama işlemimize geçelim. altı yüz yetmiş dört yüz yetmiş yedi artı, şimdi yedi oluyor, sıfır yedi daha yedi yedi daha on dört ediyor. Sonra biri ekliyoruz altının üstüne, yedi oluyor burası altı. yediye dört eklediğimizde yine sonuç dört işlem çıkıyor. Yani sonucu bin yüz kırk yedi arkadaşlar. Diğerine geçiyoruz. dört yüz otuz üç yüz kırk artı buraya sıfır üç dört daha e, yedi diyor arkadaşlar. dört üç daha yedi ediyor. İkinci yedi edişi tabii ki sonucumuz yedi yüz yetmiş. Şimdi çıkartma işlemlerine geçtik arkadaşlar. Şuraya da bir tane çıkartma işlemi yapalım. Ee, mesela altı yüz kırk yedi üç yüz otuz dört. Çıkalım arkadaşlar. yediden dört çıktık. Ee, sayıyoruz. üç arkadaşlar. dörtten üç çıkıyoruz. bir. altıdan üç çıkıyoruz. üç. üç yüz on üç çıktı. Şunun altına da yine çıkartma işlemi beş yüz altmış ve dört yüz elli. Çıkıyoruz arkadaşlar. sıfır. altıdan beş çıktık bir. beşten dört çıktık tabii ki de bir. yüz on etti arkadaşlar sonuç. Ve diğer sonuncuya geçiyoruz arkadaşlar. yedi yüz yetmişten dört yüz kırk beş çıkıyoruz arkadaşlar. beş. Buraya beş beş oluyor arkadaşlar. yediden dört çıkıyoruz. Siz sayın.
üç ediyor arkadaşlar. Yine yediden dört çıkıyoruz burada. Yine üç ediyor. üç yüz otuz beş. Arkadaşlar bugünkü işlemlerimizi bitirdik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma da abone olursunuz. Emirhan Azaklı kanalım. Görüşürüz.